MasterChef'te bu hafta kim elendi? Herkesi şok eden o gerçek bakın ne? Hemen silseler de artık çok geç. Bakın bu hafta kim elenmiş? Ve onu ortaya çıkartan kişi kimdi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu hafta en çok kim elenmeyi hak etti? Ve sen kimin elenmesini istiyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef'te son zamanlarda ortalık gerçekten iyice karıştı. Çünkü yanlışlıkla yapılan bir paylaşım bu hafta kimin elendiğini ifşalamış olabilir. Şimdi gelelim o paylaşıma. Bildiğimiz gibi şu an aktif yarışan bazı yarışmacıların kendilerine ait restoranları var. Ve bunları hem kendi sosyal medya hesabından paylaşarak hem de restoranlar kendi sosyal medya hesaplarına reklam yaparak müşteri çekmeye çalışıyorlar. Fakat işte burada ortalığı karıştıran bir iddia var. İddiaya göre Aslı'nın restorantın sahibi olduğunu biliyoruz Kaş tarafında. Ve o restorantın bir paylaşımında Aslı şefimiz çok yakında bizlerle ve şu şu tarihte birlikte yemek yapacağız. Hem tanışma olacak hem de güzel bir etkinlik yapacağız tarzında paylaşım yapıldıktan sonra hemen silindiği iddia ediliyor. Yani eğer ki bu doğruysa Aslı bu hafta elenecek ve önümüzdeki perşembe günü hep beraber Aslı'yı karşılayacaklar ve yemek yaparak restoranın tanıtımını yapacakları iddialar arasında. Arkadaşım sence Aslı bu hafta elenmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.